Nereye yaptıysan söyle. Temel bir gün Dursun'un evine misafirliğe gitmiş. Yatma zamanı geldiğinde Dursun demiş ki, "Bak Temel, evde bir tane tuvalet vardır. Eğer ihtiyacın varsa şimdi yap. Çünkü bütün gece boyunca yapamazsın. Tuvalete geçmek için yattığın odadan bizim odaya geçmen gerekli. Beni ve Fadime'yi rahatsız edemezsin" demiş. Temel şöyle bir düşünmüş. İhtiyacının olmadığına karar vermiş. Herkes yatmış. Fakat Temel'in bağırsak faaliyetleri onu son derece rahatsız etmeye başlamış. Ne yapsın? Tuvalete gidemez. Odanın penceresini açmış, ikinci kata bakmış. O sırada pencerenin pervazında duran saksıyı görmüş. Almış onu içeriye çiçeği toprağıyla beraber çıkarmış ve büyük tuvaletini yaparak saksıyı toprağıyla ve çiçeğiyle beraber yerine koymuş. Ve tekrar rahat bir şekilde uyumuş. Ertesi sabah herkes uyanmış ve vedalaşmışlar. Aradan üç ay geçmiş ve Temel Dursun'dan bir mektup almış. Ulan Temel, nereye yaptıysan söyle, üç ev değiştirdik. Hala koku çıkmadı.